Arkadaşlar bakın Mommy Long Legs'e.
Bak bak bak.
Görüyor musunuz?
Oh, geliyor lan buraya doğru.
Aa!
Ah, kurtul.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben Onur.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün Onur'la beraber çok güzel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Mommy Long Legs'i The Backrooms'a, yani arka odalara çağıracağız. Yani Mommy Long Legs arka odalara gelip gelmeyeceğini videoyu tamamına kadar izlerseniz öğrenebileceksiniz arkadaşlar. Bu arada Onur, bu videoya kaç like bekliyorsun?
Bu video artı 10.000. 10.000 like.
Arkadaşlar Onur bu video artı 10.000 like bekliyor ve yapabileceğinize inanıyoruz ikimiz de tabii ki. Arkadaşlar bu arada yorumlara Mommy Long Legs yazan herkese tabii ki de kalp atıyoruz. O zaman daha fazla uzatmak istemiyoruz. Ne yapalım şimdi Onur? İlk öncelikle Mommy Long Legs'in animasyonunu izleyelim, sonrasında Backrooms'a çağıracağız zaten arkadaşlar.
Video.
Hadi videoya. Evet arkadaşlar, şu anda animasyonumuza başladık ve bak görüyor musun Onur?
Animasyonumuz başladı. Evet, şu an Huggy Wuggy birden kaçıyor bak.
Huggy Wuggy. Bu arada Huggy Wuggy'ymiş.
Huggy Wuggy. Tamam, Huggy Wuggy bir yerden kaçıyor bak.
Evet. Biz de yanlış söylüyoruz.
Acaba nereden kaçıyor şu an? Aa.
Evet. Bak Huggy Wuggy'yi görüyor musun Onur? Bağırıyor. Bu sarı şey ne Onur?
Aa. Sarı şey bilmiyorum ki arkadaşlar, isimlerini bir yorumlara yazın.
Bunların isimleri Aa!
Aa, Huggy Wuggy'nin üstüne düşürdü.
Huggy Wuggy gitti. Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy gitti.
Aa, Huggy Wuggy gitti.
Üstüne kutular düştü ve aşağı düştü ve öldü herhalde. Aha.
Aa, Kissy Missy.
Hayır, Mommy Long.
Aa, Mommy Long Legs. Kissy Missy sandım.
Ya Mommy Long Legs.
Mommy Long Legs Huggy Wuggy'nin annesiydi değil mi Onur?
Mommy Long Legs gel. Evet ama bir yandan da bilmiyorum arkadaşlar, annesi mi yoksa sevgilisi mi yoksa düşmanı mı bilmiyorum ama yorumlara yazın.
Ama annesi galiba ya. Ama kötü bir anne.
Büyük ihtimal annesi. Evet, kötü bir anne.
Bayağı kötü bir anne. Ama bu ne lan?
Aa, bu da solucan ya da yılan.
Solucan, solucan bu Onur. Yılan böyle olmaz.
Evet, solucan, bak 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 bak, o da saldırıyor.
Tırtıl olabilir.
Evet, tırtıl da olabilir.
Evet bak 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 nasıl sarılıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bakın.
Aha bak üstüne düşüyor. Üstüne Mommy Long Legs.
Aa.
Bu arada Mommy Long Legs duvarların üstünden yürüyebiliyor, biliyor musun?
Örümcek çünkü değil mi?
Örümcek çünkü. E bak bak.
Mommy Long Legs bir örümcek çünkü arkadaşlar.
Örümcek bu arada.
Vallahi ben örümceklerden çok korkuyorum ya.
Bak bak bak, içinden biri çıkacak sandım ama içinden kimse çıkmadı.
Kutunun içinden kimse çıkmadı ve sarı ona...
Aha.
Aa, gördün mü?
İçinden Huggy Wuggy çıktı işte ya.
Aa, Huggy Wuggy. Bak şimdi ona o kadar çok sinirlendi ki onu öldürebilir şu anda. O kadar sinirlendi ki Onur.
Bence bir şey değil mi, aha. İkisi. Bu ortada kaldı.
Aha, kapış. Aa, bak.
Lan hayır.
Yapma. Huggy Wuggy'nin elleri var onda da, fark ediyor musun?
Evet, o ellerle böyle eller uzayabiliyor.
Aa bak bak yakıyor, meşale yaktı. Aa, ağzına.
Ağzına ateş attı. Ağzına ateş attı.
Aa.
Olamaz.
Ve ittirdi elleriyle.
Aha, makinenin arasına girdi ve öldü.
Huggy Wuggy öldü.
Aha, şimdi sıra Mommy Long Legs'te. Hadi şimdi bak, o ellerle böyle vurabiliyor.
Huggy Wuggy, aa. Evet vurabiliyor ve o eller bayağı uzuyor değil mi Onur?
Evet evet, bayağı uzuyor.
Vah. Böyle mi vuruyor?
Yeşil ve mavi renkte, evet.
Öyle mi vuruyor Onur?
<laughs> Ben de vurayım.
Ama sen gitmedin. Vah. Vah.
<laughs> Aha.
Mommy Long Legs elektrik oldu.
Bak.
Elektrikleşti bak.
Aha.
Anahtar.
Anahtar aldı bir tane oradan.
Ne anahtarı ya bu? Neyin anahtarı bu acaba?
Bu bence gizemli bir kapının anahtarı.
Ya çok korkunç. Aa, Mommy Long Legs'i görüyor musun Onur?
Elektrik çarp.
Elektrik çarptı onu. Aha oldu ya.
Bak hala elektrik çarpıyor. Kaçacak mı? Ha, kaç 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 hadi kaç.
Kaç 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 hadi. Aa, bir tane eli yok Huggy Wuggy'nin.
Bak bu tren. Bu tren buradan trene binip gidiyor. Bak şu an trene bindi ve treni sürüyor.
Sürüyor. Oha. Bu tren sürmeyi nereden biliyor ya?
Bak tren gitti. Poppy Playtime Chapter 2 fabrikasındaki tren bu. Aynen bu fabrikanın içindeki tren.
Gerçekten mi? Ben izlemedim hiç. Sen izledin mi?
İzledim izledim. Bak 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 tren gidiyor. Şimdi geri geri gidiyor.
Aa.
Gördün mü? Bir anda geri geri gitmeye başladı tren. Çünkü biliyorlar.
Aa, Huggy Wuggy.
Hayır bence yine Mommy Long Legs.
Mommy Long Legs mi?
Bence Poppy.
Aa, Poppy Playtime.
Poppy gelmiş.
Poppy geldi.
Evet bak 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 görüyorsunuz Poppy'yi.
Aa, Mommy Long Legs Poppy'yi öldürüyor. Onur.
Bu da arkadaşlar çok büyük bir canavar.
Çok değişik bir canavar.
Aha.
Aa, arkadaşlar şimdi savaş başlasın. Şimdi gerçekten savaş başladı yani. Şimdi birazdan ben de Onur'a aynılarını yapacağım bu arada.
Bence şimdi dans edecekler bak.
Dans mı? Dans.
Bak bak. Aa bu kim? Pikachu.
Bu ne ya? Pikachu ne alaka Onur?
Aa bak renklere basacaksın diyor. Hangi renk gelirse o renge basacaksın.
O tamam, yellow, sarı, hadi bas.
Sarı diyor. Sarı renge bas.
Bas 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 bas. Lan.
Aa maviye basıyor.
Lan. O zaman öldürecek Pikachu.
Öldürecek. Pikachu öldürecek.
Seni seçtim Pikachu.
Sarıya sarıya bas. Ha, sarıya bastı.
Evet, green. Evet, sarıya bastı, ölmedi.
Şimdi bakalım hangi renge basacakmış.
Bakalım ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek? Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı renge bas.
Hadi kırmızıya bas. Aferin lan.
Kırmızıya bastı. Şimdi bakalım.
Bir zahmet bunu da bilsin yani.
Yine kırmızı. Yine kırmızı.
Herkes biliyordur arkadaşlar. Evet şimdi ne?
Bu sefer mavi geldi. Maviye bas.
Evet. Oo, sen bayağı İngilizce biliyorsun Çak. Sen var ya süpersin ya İngilizce'de.
Violet pembe. Pembe. Pembe yok. Violet pembe de değil bu arada.
Onur ne?
3, 2, 1.
Bir. Kırmızı.
Herhangi bir renge basması lazım. Aha yanlış renge bastı.
Aha.
Aha.
Şimdi gitti Onur. Onur bu ağlıyor mu?
Aha. Şimdi bir tane vurdu ona.
Terlemiş mi? Oo, hem de kürek. Aha.
Oh.
Lan.
Hayır üstüne bir şeyler düşüyor.
Lan ne yaptı?
Kaya. Üstüne kayalar düşüyor.
Pikachu'nun.
Kaya taşları düşüyor. Aa taşların altında ezildi.
Aa. Pikachu öldü. Ya ben Pikachu'yu seviyorum bu arada. Sen?
Ben Pikachu'yu sevmiyorum.
Ciddi misin?
Evet. Aa!
Nasıl sevmezsin? Lan bu da öldü.
Yer yarıldı, yerin içine girdi. Sanki yer yarıldı, yerin içine girmiş. Girmiş bak.
Arkadaşlar o atasözü mü değil mi?
Gerçek oldu.
Gerçek oldu.
Aa arkada bak kim var.
Tırtıl. Ben var ya bunu hiç sevmedim onu. Sen sevdin mi?
Ben de hiç sevmedim. Tırtıl mı, yılan mı?
Vallahi ben bunu... Neyse artık.
Solucan mı?
Ne? Evet, solucan da olabilir bu arada.
Kırk ayak mı?
Daha say say say.
Daha bu ne yani?
Ne? Gerçekten ne bu? Ben de çözemedim.
Exit çıkış. Akıyor akıyor.
Of of hadi İngilizce akıyor.
İngilizce akıyor. İngilizce akıyor kardeşim.
İngilizce akıyor arkadaşlar.
İngilizce akıyor.
Bayağı hem de.
A1.
<laughs> Abi kötü bu arada.
O zaman Z1 olsun. <laughs>
<laughs> C1'sin, C1 İngilizce.
Abi. O1. Aa, yine bu yılan gel. Ya bunun peşini bırakmayın ha.
Gerçekten bırakmıyor. Var ya, bunu öldürecek. Buradaki arkadaşlar, bu animasyondaki bugün herkes ölecek bence. Çünkü bakın buradaki herkes şu an neden ölüyor ya?
Aha, hapishane. Burada tıkalı kaldı.
Lan aa, hapse attılar.
Birazdan kapıyı açacak bak bak. Aa!
Aa, Kissy Missy.
Kissy Missy geldi. Kapıyı açıyor.
Onur, Kissy Missy geldi.
Açtı ve gidiyor. Kapıyı açtı ve gidiyor.
Oley, bu çıktı. Ben bunu sevdim Onur. Kissy Missy'yi hiç sevmiyorum ya. Onur, sen seviyor musun Kissy Missy'yi?
Ben en çok Huggy Wuggy'yi seviyorum.
Ben Huggy Wuggy'yi de sevmiyorum.
Bu arada arkadaşlar en çok hangisini seviyorsunuz yorumlara yazın. Huggy Wuggy'ciler, ben Huggy Wuggy'cilerdenim.
Ben Kissy Missy'yi sevmiyorum. Ben bu siyah adamdı. Bunun ismi neyse bundanım ben.
Ben bunu bilmiyorum.
Pikachu'yu sevdim ben.
Ben Mommy Long Legs'im.
Mami, kötü müsün sen?
Mommy Long Legs en güçlüleri.
Kötülerin kralı Onur.
Aa, Poppy'yi kurtarmaya geldi.
O Hades, ben Selena'yı.
Aa, Poppy'yi kurtarmaya geldi ama Kissy Missy.
Aa, Poppy. Aa, Kissy Missy değil, Mommy Long Legs bu.
Ay, Mommy Long Legs. Mommy Long Legs. <laughs> Arkadaşlar Mommy Long Legs. Kissy Missy'yi karıştırdım. <laughs> Evet, bitti.
<laughs> Arkadaşlar Onur çok güzel bir şey. Mommy Long Legs'i Kissy Missy'yi karıştırdı. Tamam, şimdi ne yapacağız Onur, biliyor musun?
Şimdi bitti. Şimdi gizemli arka odalara gireceğiz ve Mommy Long Legs'i yakalayacağız.
Evet, şimdi gizemli arka odalara gireceğiz ve Mommy Long Legs'i yakalayacağız. Yani Mommy Long Legs kimdi arkadaşlar? Mommy Long Legs Onur'du. Onur'u yakalayacağız ve öldüreceğiz. Huggy Wuggy gibi pa pa yaparak ellerimizle Onur'u böyle öldüreceğiz. <laughs> Böyle öldüreceğiz arkadaşlar Onur'u. Bak gösterdim. Böyle öldüreceğiz Onur'u arkadaşlar. Onur'u daha fazla böyle öldürmemizi <laughs> istiyorsanız kanalımıza daha fazla like atın. Neyse arkadaşlar, hadi gelin The Backrooms'a gidelim.
Hadi arka odalara gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun en gizemli tarafına geldik. Yani Mommy Long Legs'in şimdi gizemli arkalarda yakalayacağız ve bu gerçekten şu anda videonun burası gerçekten çok korkunç olacak arkadaşlar.
Gizemli arka odalarda yakalayacağız.
O zaman hadi başlayalım Onur.
Başlayalım mı?
3, 2, 1.
2, 1.
Başladık. Evet arkadaşlar, şu anda gizemli arka odalardayız.
Evet, şu an gizemli arka odalardayız.
Aa, Mommy Long Legs! Onur, görüyor musun Mommy Long Legs'i?
Gördüm gördüm, sessiz ol orada. Bak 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 bak.
Lan! Mommy Long Legs orada. Bizi mi arıyor lan yoksa?
Bak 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 bak.
Aa! Arkadaşlar görüyor musunuz Mommy Long Legs'i?
Gidiyor bak, gidiyor gidiyor.
Bak gidiyor gidiyor, Mommy Long Legs orada. Aa, arkadaşlar bakın Mommy Long Legs'e.
Aa, bak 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 bak.
Görüyor musunuz?
Aa, geliyor lan, buraya doğru geliyor.
Aa! Aa! Mommy Long Legs kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Aa, arkamızda, arkamızda Mommy Long Legs. Lan kaç kaç kaç, arkamızda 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 Onur.
Kaç kaç kaç.
Arkamızda Mommy Long Legs lan, arkamızda işte. Arkamızda.
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Mommy Long Legs hala bizi kovalıyor.
Bir türlü kurtul. Arkadaşlar halen geliyor.
Bakın aa, çok korkunç.
Halen geliyor.
Mommy Long Legs gelme lan, gelme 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 gelme.
Koş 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 koş. Herhangi bir gizemli bir odaya girmesi lazım.
Gelme, of, gelme gelme, lütfen gelme.
Gizemli herhangi bir odaya girmesi lazım.
Evet lan, Mommy Long Legs hala bizi kovalıyor. Artık lan. Lan bu duvarların içinden geçiyor. Arkadaşlar Mommy Long Legs görüyor musunuz?
Aa kurtuldu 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 kurtuldu.
Kurtuldum kurtuldum. Hayır.
Kurtulmamış. Ölecek şimdi, ölecek.
Arkadaşlar görüyor musunuz Mommy Long Legs'i?
Ölecek. Kaçamıyor Mommy Long Legs'ten. Her yere girdi bak, her yere girdi, kaçamıyor.
Arkadaşlar Mommy Long Legs'ten kurtulamıyor.
Ah kurtulamadı, evet kurtulamadı arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Mommy Long Legs'ten kaçamadı. Ve arkadaşlar Mommy Long Legs onu bulup öldürdü. Çok korkunç bir videoydu gerçekten.
Sonunda var ya bayağı bir korktum ben.
Bayağı korkunç bir videoydu gerçekten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.